Evet arkadaşlar, bugün e, sizlere yeni gelen güncellemeyi söylüyorum. Bir duramadım. Heh, durdum. Ne? Yine bağlantı.
Bence bunu evde çekin hayatım.
Yok anne.
İnternette de az çekiyor ya, o yüzden.
Anne az önce hiç he, bir şey olmuyordu. Gitti benim video çektiğim ana geldi. Ben en iyisi video çekmeyeyim ya bahçede.
Hı hı.
Ama şimdi başladım bile anne. Kapatamam o yüzden. Alo. Girsene. Bir dakika olacak. Arkadaşlar şimdi e, durduruyorum. Evet arkadaşlar, inşallah bugün girecek. Az önce çık gir yaptım. İnşallah bugün girecek. Hadi bir dakika seni mi bekleyeceğim? Bir dakika oldu. Öf. Ben girince videoyu açayım en iyisi. Ben <laughs> dedim ve hemen girdim. İlk olarak yeni gelen güncel, güncellemelerden biri. Bir tane böyle bir dans. Araba yüz elli elmas. Bence çok güzel bir araba. Bu zaten eskiden ne vardı? Bu pet için. Bu kendimiz için. Bunlar da zaten kendimiz için. Ben bu paketi almak çok isterim. Çok güzel bir paket bence. Ben buradan yarısını aldım. On elmasım gitti. Buna. Bu bence çok güzel bir zırh. Sonra bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bir kol, bir de oyun yeri. Bunlar zaten eskiden de vardı. Hmm. Sonra işte en güzel şeyler. Hello Kitty zırhı geldi ve çok güzel. Bu da çok güzel. Böyle bir şapkası var kendimize. Ve peti için de var böyle. Kendimize gözlük, peti gözlük. Yine kendimize gözlük. Yine pete gözlük. Her şeyde de petlerimizi düşünmüşler. Böyle bir ta tahterevalli. İşte bunlar çok güzel. Ya yine ben yine durduruyorum. Evet arkadaşlar, e, sonunda girebildi. Şimdi kaldığımız yerde geri dönelim. Adını bilmiyorum bunların ama böyle yataklar Hello Kitty yatağı falan geldi.
Üstünde yazıyor.
Böyle. Ne yazıyor?
Ne oldu?
Nerede yazıyor ki?
Üstünde.
Hello Kitty paketi geldi. Sonra Baduzun Marul paketi geldi. Kropin <laughs> paketi geldi.
Keropi.
Keropi dedim işte.
Keropi. İki P ile okunuyor.
Tamam neyse neyse. Hello Kitty yatak odası paketi geldi. Hello Kitty seti geldi. Sonra bu eskiden var mıydı yok muydu bilmiyorum ama bence yoktu. Sonra çift, çiftliğin ışık stil paketi geldi. Simsiyah paketi geldi. Çiftliğin siyah kıyafeti geldi. Şık siyah gitarı geldi bir de. Siyah piyano geldi.
Onlar gerçek piyano bu arada, hatta ben çalabiliyorum.
Aldın mı?
Yok.
Biliyorum. Şık çift, çift, çiftlik kıyafeti geldi. Şık pembe gitar geldi. Düğün piyanosu geldi. Düğünde piyano mu çalıyorlar?
Evet.
Bu zaten öncekilerde vardı bence.
Ya.
Bunu bilmiyorum ama ben de.
Hadi.
Bu vardı, evet vardı. Bu da eskiden vardı. Bu... Sonra yeni gelen bir şey var mı? <gasps> Şunu unutmuşum. Sonra Hello Kitty paketi geldi. Hello Kitty'nin evi geldi. Hello Kitty, Kitty ev paketi geldi. Kuromi paketi zaten var. Kuromi e, baş, başlangıç paketi. Kuromi'nin evin vazgeçilmezleri paketi. Kuromi'nin şapkası. Punk tek boynuz. Kuromi'nin serti.
Onların hepsi vardı.
Zaten biliyorum. Yine de söyledim. Kuromi'nin storiesi. Öyle. Kuromi'nin deva, devasa mobilya paketi. Kuromi'nin evi. Çok güzel. Bu kadardı galiba. Aa, bu da var. Sonra merhaba şefim. Selam garson.
Sonra başka ne geldi? Bunlar zaten var. Yeni sonra <clears throat> kurabiye unicorn geldi. Partici tek boynuz geldi. Çok güzeller. Hmm, başka ne geldi? Hmm, bakalım. Başka bir şey gelmemiş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz yapacağım yine. Her videodaki gibi. Görüşürüz.